Çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz bir kere. Burası gerçekten her anlamıyla çok zor bir coğrafya. Yüzyılın en büyük suçu üzerine kurulmuş ki o suçun ana merkezlerinden birisinin üzerindeyiz, Adana. Ermeni ve diğer Hristiyan halklara yönelik bin dokuz yüz on beş soykırımının ardından onun ideolojisiyle kurulan İttihatçı, militer bir cumhuriyetten söz ediyoruz. Sorunumuzun temel nedeni zaten bu. Yani bugün kim iktidardaymış, o muymuş, bu muymuş değil. İktidarı ve muhalefeti ile aynı İttihatçı kaynaktan beslenen kırmızı çizgiler söz konusu olduğunda Kürdistan meselesi, Kıbrıs'taki askeri varlık, bin dokuz yüz on beş soykırımı gibi temel konularda birbirlerinden hiç farkı olmayan, kavgaları sadece yönetme kavgası olan iktidar ve muhalefetten söz ediyoruz. İktidarın ve muhalefetin birbirine bu kadar benzediği bir coğrafyada, altını çizerek söylüyorum, meselenin ismi Kürt meselesi değil, Kürdistan meselesidir ve uluslararası bir meseledir. Böyle bir meselenin çözümü de çok kolay olmuyor. Bu ana temel bir mesele. Yani esas sorun bu. Sorunumuz bu. Cumhuriyet ve öncesinden başlayan, bugüne kadar devam eden temel bir meseleden söz ediyoruz. O nedenle de çözmesi zor. Ee, şimdi bugün yeni bir süreç başladı, değil mi? Adı önemli değil bence. Bu sürecin diğer önceki süreçlerden bir farkı var. Şu, dış dinamiklerin zorladığı bir süreç. Bu süreci iç dinamikler zorlamadı. Ne yazık ki böyle bir iç dinamiği yok bu coğrafyanın. Ne yazık ki diyorum, çünkü Kürt hareketi, kadın hareketi, bir kısım sosyalist hareket, bir kısım sendika hareketi, L G B T hareketi dışında bu coğrafyada gerçek anlamda resmi ideolojiden kopuş sağlamış bir çoğunluk yok. Biatsız bir yüzde yirmiyiz biz. Bütün zorlukları yaşayan, bütün baskılara göğüs geren biatsız bir yüzde yirmi veriyor bu mücadeleyi. O da yirmi var mıyız bilmiyorum, ondan da çok emin değilim. Ee, böyle bir yerde evet, Devlet Bahçeli çıktı, bir konuşma yaptı. Şimdi bu konuşmanın temel nedeni, aslında biraz önce İbrahim Bey de bir kısım değindi ama ben insan hakları savunucusu olduğum için siyasetçiler daha dikkatli konuşuyorlar, çok normal, bunu doğal karşılıyorum. Ben <laughs> daha özgür bir şekilde konuşmak istiyorum. Ee, söylediği şeyler zaten yapmaları gerekenler. Umut hakkından söz etti, değil mi? Gelsin, konuşsun, işte meclise umut hakkını verelim. Umut hakkını siz zaten vermek zorundasınız arkadaş. Türkiye Cumhuriyet Devleti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sözleşmesi'ni kabul etmiş. Mahkemenin bağlayıcılığını kabul etmiş. Sen zaten Öcalan dosyasında mahkum olmuşsun. Başka mahkum olduğun dosyalar da var. Nedir umut hakkı? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki Umut bir insanın ölünceye kadar cezaevinde olma düşüncesini işkence olarak kabul ediyor. Ve sen ona bir umut vermek zorundasın diyor. Bu dışarı çıkmak olabilir, başka yöntemler olabilir ama umut hakkını zaten Türkiye düzenlemek zorunda. Bu bir lütuf değil. Türkiye'nin uymak zorunda olduğu bir zorunluluk ki maalesef ki konsey bir kere daha uzun bir süre verdi kendilerine bunu düzenlemeleri yapmaları için. Bir saatlik bir düzenleme ama yapmıyorlar. Yani Bahçeli'nin orada söylediği her şeyin tek bir nedeni var. Rojava. Rojava'da Kürt, çok güçlü bir Kürt hareketi var çünkü. Ve bütün Batı'nın da göz bebeği gibi baktığı bence. Çünkü oradaki tek laik hareket. Tek laik hareket Kürt hareketi. O nedenle öylesine güçlü bir Kürt hareketi var ve A B D, İsrail gibi iki emperyal ve İsrail gibi şiddeti, insan haklarını yerle bir eden şekilde fütursuzca kullanan bir İsrail devleti, hava gücü korkunç şekilde gelişmiş bir İsrail devleti var. Korkuları şu: Kürtler onlarla işbirliği yapar mı yapmaz mı? Oysa ki Kürt hareketi bence bugüne kadar son derece düzgün bir şekilde kendi siyasetini sürdürmekte. Türkiye'nin bugüne, bugün başlattığı sürecin en büyük nedeni bu. İç dinamik falan değil. Bakın neden iç dinamik değil? Türkiye Suriye'ye girdi. Suriye'de illegal bir varlığı var Türkiye'nin. Türkiye'nin karakolları var, kaymakamları var, cezaevleri var. Cihatçı üç tane örgütü besliyor Türkiye. Hiçbir sendikadan bugüne kadar duyduk mu arkadaşlar? Benim paramı, bana ödeyeceğin bedeli, benim ücretimi cihatçılara ödeme diye yürüyüş yapıldı mı? Hayır. Ben görmedim. Bilmiyorum sizler gördünüz mü? Burada evet korku var. Bunu kabul ediyorum. Çünkü ifade özgürlüğü tamamen yerle bir edilmiş durumda. Bunu radikal biçimde söylemek durumunda değilsiniz. Ama bu coğrafyada bu tartışma yapılmıyor. Bu sürecinde ben gerçek anlamda çok desteklendiğini düşünmüyorum. Neden yavaş gidiyor? Çünkü iç dinamikler desteklemiyor bu süreci. C H P, evet, Özgür Özel'i bir ayrı bir yere koyuyorum. Gerçekten farklı bir liderlik yapmaya çalışıyor. Ee, cesaretli bir liderlik yapmaya çalışıyor ama söylemlerinin içi yine çok resmi ideoloji dolu. Çok savaş meydanlarında kurulduk, yok şöyle böyle, yani Mustafa Kemal dışında bir şey yok ellerinde. Yeni bir şey söylemiyorlar. Yeniye ilişkin, demokratlaşmaya, demokratikleşmeye ilişkin, Kürt meselesinin çözümüne ilişkin çok fazla şey söylenmiyor. Çünkü Özgür Özel bir grup insanla sadece bunu yapıyor. Özgür Özel C H P'yi tam olarak tanımlamıyor bence. C H P'nin çok ulusalcı bir yapısı var. Bakın bugün onların evet iktidarın nasıl medyası varsa muhalefetin de medyası var. Ya ben Halk T V'de, Tele bir'de her gün Orkun Özeller güzellemesi dinliyorum. Orkun Özeller bir kahramandır. P K K'lileri bırakıyorsunuz, Orkun Özeller'i nasıl tutukluyorsunuz dediği adam Cem Ersever'in temsilcisi, e, Diyarbakır cezaevindeki Esat Oktay Yıldıran'ın aynısı Suru, Cizre'yi kana bulamış, insanlarımızı katletmiş ve bunu hala savunan bir adamı her gün bu televizyonlarda savunuyorlar. Ha cezaevine girmesin, benim umurumda bile değil, girmesin ama Orkun Özeller'in kahraman olarak savunulduğu bir yer burası hala. Bunları lütfen unutmayalım. Nasıl bir coğrafyada yaşadığımızı, kendilerini muhalefet olarak tanımlayanların Kürt meselesine nasıl baktıklarını anlamamız gerekiyor. O nedenle de işte bu barış süreci yeterince içeriden bir destek olmadığı için yavaş işliyor. Biz her gün sokaklara çıkıp eylemler yapsak, barış istiyoruz, artık silahlar sussun diye eylemler yapsak böyle olur mu? İsrail'de bile Yahudiler bizden daha çok eylem yapıyorlar, farkında mısınız? Filistin'e karşı İsrail'in saldırıları nedeniyle, saldırıları nedeniyle her gün Yahudiler sokaklara çıkıyorlar. Bu ne kadar önemli bir şey. Bizde bu yok. O nedenle ben kendimize de bir eleştiri yöneltmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biz bunu ne kadar başarabiliyoruz? Yeterince başaramıyoruz maalesef. Biz e, ha bir şey daha söyleyeyim. Mesela Tayyip Erdoğan e, geçenlerde işte partisinin iki gün süren bir toplantısında bu süreci ilk kez o gün bir sahiplendi. Çünkü genel olarak A K P'den böyle bir sahiplen, sahiplenme içeren çok sözler duymuyoruz. E, şöyle dedi. E, Beyaz Toroslar dönemi çok yanlıştı dedi. Peki o zaman evet yanlıştı tabii ki. Ee, Beyaz Torosların kaptan şoförü Mehmet Ağar neden sizin yanınızda? Mehmet Ağar bakın geçen hafta bir duruşmada tanıklık yaptı değil mi? Bu devlet eğer barış istiyorsa şuradan başlayabilir. Mehmet Ağar'ı konuşturarak. Mehmet Ağar konuşmaya başlasın. Mesela gitsin şu mecliste kurulan ki bana göre çok önemli meclis komisyonu. Gitsin Mehmet Ağar orada desin ki biz bunları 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 yaptık bu insanlara desin. Devlet de yanlışlar yaptı desin. Bakın bütün bu meselenin nedenini bu coğrafyanın çoğunluğu P K K gibi tartışıyor. Hayır. bin dokuz yüz on beş soykırımı olduğunda, Şeyh Said, Seyit Rıza katledildiklerinde ve hala mezarları gizleniyorsa, Kürdistan'da bu kadar katliam olduysa, bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim soykırımı olduysa o zamanlar P K K mi vardı?
Neye, neden, neden oldu o zaman bütün bunlar? Biz devletin resmi ideolojisini ve devletin bu şiddet politikasını, bu Kürdistan'ı böl, parçala, yönet politikasını, sadece Kürdistan'da değil, benim babam Kürt, annem Çerkes. Ben ikisinin diliyle de büyümedim, ikisinin kültürüyle de büyümedim. Ben annemin Çerkezler için de aynı şey geçerli değil, Lazlar için de aynı şey geçerli. Kürtler bugün mücadele ettikleri için sadece Kürtler üzerinden tartışıyoruz. Bakın Ermeniler, Rumlar, Yahudiler, e, Yahudi yazar e, Rıfat Bali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki biz Yahudiler görünmezliği seçtik diyor. Ermeniler için de böyle, Rumlar için de böyle, bu insanlar isimlerini söylemeye korkuyorlar bir yerler, bir yerde. Yani korkarak yaşıyorlar. Herkes korkarak yaşıyor. Ben bugün İ H D eş başkanıyım. Benim hakkımda Özgür Gündem'in bir dönem genel yayın yönetmeni olarak sadece adım yazdı. Şu anda benim örgüt, silahlı örgüt üyesiyim. Propagandadan yirmi altı yıl dokuz ay hapis cezam var. Ben ve Yargıtay Savcısı onama istedi. Ben yarın cezaevine gireceğim belki. Bilmiyorum, gitmedim yurt dışına. sekiz yıldır yurt dışına gidemiyorum. Hepimiz böyleyiz. Yani bizim İnsan Hakları Derneği'nin içinde yargılaması olmayan, cezaevine girip çıkmayan ya da yakında cezaevine girecek olmayan tek kişi yok. Buna rağmen biz mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama bu meselenin adını bizim doğru koymamız gerekiyor. Şunu da de- belirteyim. Neden desteklenmiyor bu süreç biraz da? Evet, diyorlar ki siz A K P'yi meşrulaştırıyorsunuz. Ya C H P olsa çok mu farklı olacak yani? Vallahi C H P bence bunu bile yapmaz. Size onu söyleyeyim. Yani bu kadar İttihatçı gelenekten gelen bir parti hiçbir barış süreci falan da yapmaz. Ben ona da inanmıyorum. O nedenle bu konuda bir fark yok aralarında. Kimin iktidarda olduğunun bir önemi yok ki. Yani biz ya da biri iktidara gelecek diye Kürtler beklemek gibi bir lüksleri yok Kürtlerin. Bu çok saçma bir tartışma. Yani eğer biz e, muhalefeti sadece Erdoğan karşıtlığı üzerinden yapıyorsak bu çok yanlış bir tartışma. Biz devlet üzerinden, devletin resmi ideolojisi üzerinden karşıtlığı geliştirmemiz ve politikayı bunun üzerinden üretmemiz gerekiyor. Bugüne kadar yanlış yaptınız. Doğru yapmak için dış dinamiklerin de zorladığı bir süreç var önümüzde. Bunu yapın diyeceğiz yüksek sesle. Biz onlarla işbirliği yapmıyoruz ki. Kiminle savaşıyorsan onunla barış masasına oturuyorsun doğal olarak. İşte P K K silah yaktı. Bunu da eleştirdiler. Bana göre çok doğru bir şey yaptı. P K K de şunu söyledi. Ben istediğim için yapıyorum. Sen istediğin için değil. Ben artık barış istiyorum. Ben artık silah istemiyorum. Ve bu nedenle ben üzerime düşeni yapıyorum. Bu çok önemli bence. Yani bunu herkesin görmesi ve buna önem vermesi gerekiyor. Tarafların biri ben artık savaş yapmak istemiyorum seninle, oturup konuşmak istiyorum diyor. Bunu destekleyecek bir iç dinamik yaratmak zorundayız.
Süremi doğru kullanayım. Ee, şimdi İ H D'nin şeyine geleyim ben.